Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. E, iki gündür video çekemiyordum çok yoğun çalıştığımdan dolayı. Bir de dün akşama doğru dışarı çıktığımdan dolayı da e, dün e, yaklaşık yedi saat kadar ders çalıştım. Bugün de yine kronometreyi ben e, ders çalışırken bir ara şey yapmayı unutmuşum, başlatmayı unutmuşum. Yaklaşık bir buçuk saat kadar oradan gitti. Ama şu an yani yaklaşık sekiz saat civarındayız. E, şu anda saat e, altı buçuk falan herhalde. Tam bilmiyorum saatini. Ee, şimdi arkadaşlar bu iki günde neler yaptığımı anlatacağım. Size geçen gün attığımda videoda T Y T matematiği bitirdiğimi anlatmıştım zaten. Bu kitabın tamamı bitti arkadaşlar bir aylık gibi bir sürede. Ee, ve ben de oradan olasılık falan çalışmıştım en son olarak. Şurayı anlatmıştım zaten diğer videolarımda da. Ondan sonra video bittikten sonra dün olasılık ve permütasyon kombinasyona birazcık zaman vermek istedim ve tekrar şöyle bir güzelce tekrarımı yaptım. Ee, o yüzden dün birazcık fazla şeyim olmadı. Bu kitaptan başka bir çalışma şeyim olmadı. Şimdi size bundan sonraki yeni rol rotamı açıklıyorum arkadaşlar. Ya yaptığım programı açıkçası evet zaten oradaki kalan konularımı bitirmeye çalışıyorum ama gün olarak biraz uyumadım açıkçası. Yani bu aralar sürekli matematik çalışıyorum çünkü matematik netlerinde aşırı bir yükselme var. Şimdi geometride de sürekli üçgenleri fullemem falan yani iki üç denemedir. O yüzden e, bir elime almışken matematiği tekrar geri bırakmak istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Şimdi hemen vakit kaybetmeden size diğer yapacağım şeyleri anlatayım. Şimdi arkadaşlar an itibariyle bu kitaba da başladım. Çok fazla çözemedim çünkü neden çözemediğimi de anlatacağım. Şimdi arkadaşlar buraları bitirdim. iki saat kadar. Ha evet, buraları bitirdim. Arkadaşlar buradaki sorular gayet kaliteli ve zor sorulardı. Ee, o yüzden de burayı çok şey zaman ayırdım. Bir de şeyden de dinledim. Açtım baktım o son böyle sarı işaretli sorular var. Bakın onları da göstereyim. Şurada sarı işaretli soruları tekrar bir açıp dinledim ya. Yaptım ama yine de bir dinleyeyim dedim. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bu kitabı çözeceğimi anlatmıştım ama ben bu kitabı çözmekten vazgeçtim. Çözmekten vazgeçtim. Bu kitabı çözeceğim ama üç D'yi bitirdikten sonra çözeceğim. Evet, bir kitap bir kitap gitmek daha mantıklı. İki kitap beraber gidince yetişemiyor insan, bunalıma giriyorum. O yüzden birazcık yani şey bunalım derken sıkıntıya giriyorum o yüzden. Ee, sonra arkadaşlar gelelim şu iki kitaba. Bundan kalan konularımı bir daha göstermeme gerek yok. Aynı yerleri sürekli gösterip gösterip duruyorum. Burada da aynı şekilde. Bu konular haftayı bitecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunlar kalsın. Şimdi gelelim biyoloji belasına. Arkadaşlar gerçekten kötü konuşmak istemiyorum ama bir insan biyoloji çalışıp çalışıp hala netlere eksiye düşebiliyorsa gerçekten o insan da e, birazcık Ezberinde ya da ne bileyim mantığın anlamında sıkıntı var. Ya sen gel bu kadar yaz, ondan sonra yanlış yap. Neyse her şey zamanla olacak galiba. Sonra gelelim arkadaşlar bu iki denemeye. Bu iki denemeyi çözdüğümü söylemiştim. Ve seksen beş net yaptım. Ama arkadaşlar yani bu iki denemesi elinde olan varsa veya bu iki denemeyi çözmüş olan on ikinci sınıf veya on birinci sınıf mezun falan fark etmiyor. Şu denemenin ne kadar zor olduğunu görür. Açın Endemik'in YouTube kanalına. İkinci denemenin video çözümlerine bakın. İnsanların neler yazdığını hakikaten göreceksiniz. Barış'ta bile bu kadar kötü yorum görmedim hayatımda. Türkçeden otuz iki doğru sekiz yanlışım var. Evet çok fazla bir yanlış. Ama insanlar M S Ü'yü bile otuz sekiz doğru yapan kişi on üç net yapmış. Öyle bir yorum gör. on üç net yok, on üç net değildi ya. Yok, otuz sekiz net yapan kişi yirmi bir net yapmış. Evet evet yanlış söyledim, pardon. yirmi bir net yapmış. Yani aradaki farkı görebiliyorsunuz. on iki netlik bir fark. Ama kimse Barış için böyle bir yorum yapmamış arkadaşlar. Gerçi Barış herhalde M S Ü'den önce olmuştu. Ama M S Ü'den önce olsa bile ben şahsen M S Ü'de çözdüm. Y K S iki bin yirmi beşte çözdüm. İkisinin Türkçesinden daha zor bir Türkçe. Sonra gelelim sosyale. Yok Kosova Savaşı, yok Niğbolu Savaşı. Ben hayatımda böyle savaşlar duymadım bir sayısal öğrencisi olarak. Ee, o yüzden de yani o soruları da yanlış yaptım. Tarihten sıfır nokta yirmi beş netim var. Gülmek dahi istemiyorum gerçekten. O yüzden arkadaşlar gerçekten yani aşırı derecede sinir bozucu. Ee, ama ya ne diyeyim şimdi, bir şey de diyecek bir şey de bulamadım. Ama arkadaşlar gerçekten diyecek bir şey yok. Ama şöyle bir şey var. Matematikten otuz beş soru işaretledim. otuz bir doğru dört yanlışım var arkadaşlar. Ee, şurada dört yanlış neden olduğunu da hemen anlatacağım sizlere. Bunların hepsini göstereceğim bir dakika. Şimdi arkadaşlar tamam, burada bir sıkıntı yok. Köklü sayılardan yemin ederim hayatımda gördüğüm en zor konu. Ee, ondan sonra şurada çarpma işlemini yanlış yapmışım arkadaşlar. Burada da çarpayım derken topladığım için yanlış geldi. Bu soruyu gerçekten boş... Aha, bunu da analizine yapmamışım. Pardon, ona bakarım sonra. Burada arkadaşlar yedi bulmuşum. Sonra gitmişim yurt dışı içindir derken ben burayı direkt yurt içindir diye okuduğum için direkt oradan da beşi işaretlemişim. Bu da öyle yanlış geldi. Bu soru yüzde yüz hatalı. Soruyu da yanlış çözdü kesin. Burada nam, şey, yamuğun yüksekliğinin böyle haş haş diye ayrıldığını bilmiyordum arkadaşlar. Bunu yeni öğrendim. Daha dörtgenler çalışmadım. Burada bu soruyu da doğru yapmışım. Ondan sonra bir tane üçgenli alan ve buradan bir tane boşum var. Burada kare oluştuğunu söylüyormuş ama kare oluştuğunu okumadım yani. Orada ben sadece bu üçgenlerin birleştirildiğini falan anlatıyordur diye şey yaptım. Burada da arkadaşlar Bunu hakikaten bilmiyordum. Yani bilmiyordum. Sonra arkadaşlar gelelim fizik kısmına, hemen açıkken anlatayım. Şimdi optik zaten bomboş. Elektrik konusu. Elektrik konusunu arkadaşlar gücün formülünü yazmıştım. Gücün formülünü yorumlayamadım ama bir an. Neyse, Allah büyüktür. Ondan sonra zaten dalgalar burada arkadaşlar kaldırma kuvvetinden çözmüşüm. Meğersem askıda kalan cisim sorusuymuş bura. Kimyayı fullledim ilk defa. Değil ikinci defa. Ee, sonra arkadaşlar biyolojide de böyle yani doğru mu yanlış mı ne bileyim, hepsi yanlış herhalde. <laughs> Çok doğru sayılmıyor yani burası. Neyse, bir tek matematikle kimyam güzel. Ha bir de şimdi size şimdi sosyal kısmını göstereceğim. Yani bu kadar iç acısı bir din kültürü olamazdı. Ondan sonra geldik felsefe full. Yani hayatımda filozof olsam daha yararlı olurdum topluma. Sonra arkadaşlar gelelim Ankara Savaşımız. Yani bilmiyorum nerede yapıldı, yazdım. Yıldırım Beyazıt'ta Timur Devleti arasında yapılmış ve Timur Devleti yıkılmış mı, yıkıl, yenilgi mi almış, öyle bir şeyler olmuş. Burada veraset sistemini açıklayıp veraset sistemini yanlış kabul eden bir soru kadar kötü bir soru görmedim. Tek yapabildiğim şu yorum sorusu, orada da dostluk ilişkilerini falan anlatıyordu. Sonra arkadaşlar gelelim. Burada arkadaşlar gerçekten çok ayıp etti bir döneme. Ee, sonra burada da sanayi devrimi sorusunu bile yanlış yapmışım. Yemin ederim beşinci sınıftan beri aynı konuları görüyoruz ama nasıl yanlış yaptım? İyi değildim ya. Arkadaşlar dörtte kalktım. dörtte kalktıktan sonra da kendimi toplayamadım herhalde. Bir odak konsantrem bozuldu. Yani normalde bozulmuyordu ama bir de, de Türkçenin verdiği ekstra yorgunluk. Türkçeyi kırk dakikada çözen ben Türkçeyi bir saatte bitirdim. Ben böyle bir zorluk görülmedi arkadaşlar. Bilmiyorum artık. Ya zaten Türkçem de çok e, kötü olduğu anlaşılıyordur herhalde. Konuşamıyorum da zaten, dilim falan dönmüyor fazla. Sonra arkadaşlar gelelim coğrafyaya. Bu konuyu bilmiyordum. Nüfus sorusu, şeyin, iklim sorusunu yaptım. Nüfus sorusunu yaptım. Burada da yeni şeyler öğrendim. Artık deneme analizi yapıyorum farkındaysanız. Evet. Barış'ınkini de yapacağım arkadaşlar ama bugün ekstra bir şey geçti. Şunu da anlatayım. Dün ayrıyetten dışarı çıkmadan önce de basıncı bitti arkadaşlar. Basınç bitti. Ha, basınç bitti. Ya ben galiba basıncı da anlamadım. Bir, bir daha bakacağım inşallah. Ee, burası kaldı. Bunlar bitecek inşallah Allah'ın izin verdiği gün. Sonra gelelim arkadaşlar, bu denemeyi zaten sizlere anlatmıştım. Yemin ederim bu deneme kat ve kat daha iyi o denemeden arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Birazcık bu denemede sıkıntı var. Şu denemede, bu denemede değil. Sonra arkadaşlar Türkçe kısmına geldik. Türkçe kısmı iç acısı, gerçekten okuduğumuz yerden bizden yorum çıkartmamızı bekliyorlar. Paragraf kısmında ne olur? Mesela tamam söylenebilir ya da çıkarılamaz sorularında evet yorum yapmamız gerekir. Zaten o soruların doğru çoğunluğu. Ama yok değinilmiştir, yok kesinlikle falan yani. Dil bilgisinde bile ilk defa iki yanlışım geldi. Aylar sonra, aylar sonra dedim, buna da bir tane yanlışım var ama olsun. Ama burada noktalama işaretlerinde yanlışım var. Ama buradaki soru gerçekten kaliteli bir soruydu. Buradaki sorular kaliteli mi, kalitesiz mi, kaliteliyle kaliteli arasında, kalitesiz arasında bir şey mi?
Gerçekten hiç mantıklı bir soru falan değil buradaki sorular. Çok çok sıkıntılı. Bir tek dil bilgisi kısmı kaliteliydi. O da ben yapabildiğim için herhalde. Paragraf kısmı, deyim sorularını her zaman yanlış yapmaktan bıktım. Yani mesela deyim sorularını siz nasıl bir yöntem izliyorsunuz arkadaşlar? Bir bana da anlatırsanız ben gerçekten çok mutlu olurum. Hani her denemede deyim sorusunu yanlış yap, yanlış yap. Yoruldum artık. Yani bir kez de doğru çıksa mutlu olacağım. Sonra başka anlatmadığım şey ne var? Geometri soruları gerçekten çok güzel sorulardı. Yaptım arkadaşlar. Burada bu soruda ve e, şu soruda, nerede o soru ya? Şu soruda e, hızlı ve pratik yöntemden anlattığı için tükenmez kalemle yazdım. Yoksa geri kalanlar zaten kendim çözdüğüm sorular. Basit, e, orta ve zor sorular. Bu hız problemi sorusu gerçekten bir e, öğretmenime attım arkadaşlar. Ya normalde arkadaşlar otuz iki doğru üç yanlışım var ama bir tane de buradaki dikkat sorusundan dolayı yanlışım geldi. Şimdi arkadaşlar hız geçmeden tekrar size bir ne yapacaklarımı hatırlatmak istiyorum. Bir dakika. Şu kitabı çözeceğimi söylemiştim. Buna ben pazar günü falan başlarım arkadaşlar. Bu, bu iki kitabı çözeceğim. Ondan sonra arkadaşlar e, burada Kenan Kara'nın kitabını dinlediğimi söylemiştim size. Bu dörtgenlere de akşam başlıyorum. Ama birazdan bir tane daha T Y T denemesi çözeceğim. O zaman da onun da sonuçlarını yarın paylaşırım. Hem de burayı bitirdiğimi söylerim size. Bir günde bitirmek gibi bir niyetim var. Yarın bu kitap, bu kitap ve bir tane T Y T denemesiyle karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Ee, o zaman da e, size ne yaptıklarımı da anlatmış olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Ee, tekrar görüşürüz.